Evet, Japonya'dan gelen paketleri açmaya devam ediyoruz. Bu sefer ince bir ürünle devam ediyoruz. Acaba bunda ne var? Yine bir tahmin ettiğiniz gibi bir Haikyuu ürünü mü? Yoksa başka bir ürün mü? Evet, videoyu şu anda durdurup yorumlara yazın. Haikyuu mu, başka bir ürün mü? Bunu sizden bekliyorum. Ve aynı zamanda kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bunlar gerçekten değerli şeyler. Birinci katını açtık. Şimdi, evet, ürün görünümü oldu bir şekilde. Hala tahminleri yazabilirsiniz. Hala tahminleri alabilirim yani. Şuradan da ufaktan bir çizik, ufaktan bir çizik. Bunu artık çıkartabilecek miyim? Evet, ürünümüz piyasaya çıktı. Ve karşınıza çıkan ürün bu. Hemen jelatininden de çıkartalım. Ürünümüz Chainsawman Guide diye geçen dergi tarzında bir ürünümüz. Ürünün ön kapağı bu şekilde. Arka yüzey. Ve şurada ayrı bir dokunuşu var. Şöyle tam açılış hali bu.
Ayrı bir şurada, evet. Pochita bu şekilde burada. Burada bir Chainsawman posteri var. Şöyle açabilirsem. Yani posterler çok güzel ama buradan koparmaya bilemiyorum yani. Şöyle ilk sayısından, ilk sahnelerden gözüken Chainsawman posteri. Evet. T V Animasyon Chainsawman Official Start Guide. Başlangıç diyor. Şöyle biz de bir başlayalım. Evet. Burada karakterlerimizi gösteriyor bize. Şurada bir Chainsawman. Burada giriştiği yerler. Burada hep Japonca olduğu için bunlara pek giremeyeceğiz. Denji. Burada Makima. Burada diğer karakterler, şu Makima'nın göz detayları çok güzel. Bu zaten çizim olarak güzel. Ona bir şey diyemiyoruz. Burada ayrı ürünlerimiz var. Burada bak karakter karakter sayfası başlıyor. Burada Denji'nin Pochita'nın kalbine bağlantılı olan testere eklentisi, testereye dönmesini sağlayan şey. Burada karakterlerin görmüş olduğunuz gibi oluşumları diğer açılardan ve diğer yüz ifadelerinin çizimlerini göstermiş detaylı. Yine Denji'den, Denji'nin daha fakirlik dönemleri küçük hali. Ve buradan Pochita'ya geçiyoruz. Pochita'nın diğer açıdan ve diğer versiyonları. Burada Chainsawman haline geçişi, Denji ve Pochita'nın birleştikten sonraki halleri. Yine aynı şekilde diğer açılardan gömleksiz hali, testere kafa yapısı. Burada Makima'ya geçiyoruz. Şöyle. Makima'mız burada. Makima'nın diğer bir açılardan Üst gövde, alt gövde, ön, arka, yan profiller, diğer kıyafetli halleri, yüz yapısı, saç yapısı, hepsini ayrı ayrı paylaşmışlar. Yani çizim, çizim çalışırken bu tip detaylar evet güzel olur. Hani ben oturup makine çizeyim, nasıl yapmışlar, hani şu yönden çizeyim derseniz bunu açıp bakarsınız, güzel olur. Burada bir Aki sayfası. Aki karakterini tanıyoruz burada. Aki'nin deminkiler gibi arkadan, önden, yandan, ceketsiz hali, gömlekli hali. Yine aynı şekil yüz ifadeleri sağdan soldan ve düz baktığı haliyle. Ve burada biricik power'ımıza geçiyor sıra. Sıra power'da. Power'ın da aynı şekilde önden, yandan ve arkadan açılar. Baş, gövde yapıları önden, arkadan, yandan, ceketsiz halleri ve yüz ifadelerini ayrı ayrı detaylandırmışlar. Burada da onlar baş karakterler olduğu için sanırım tek sayfa ayırmışlar. Bunlara birer sayfa bölmüşler. Burada da karakterlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Ön arkaya ceketsiz. Sadece surat ifadeleri. Şu karakteri biraz kılım. O ikinci ve üçüncü bölümde sanırım bir oteldeki sahnede bunları satışa getirmişti. Orada zaten kendisi de gidiyor galiba. Evet. Ondan sonra evet şurada bir iblisti. İlk başta Denji'ye işi veren. Sonra onun sayesinde Chainsawman'a dönüştü gerçi. Burada da iblislerimizi tanıyoruz. Domates iblisimiz. Tatlı domates iblisi. Buradaki zombiler. İlk bölümdeki. Buradan sonra, buradaki bölümden sonra zaten Makima gelip Denji'yi alıp götürüyor. Burada da bir çeşit ürünlerimiz var. Yine aynı şekilde. Farklı açılardan çizimler. Bu da o zombileşmiş ürün. Burada artık başka bir bölüme geçiyoruz sanırım. Burada evet çizerler hakkında cast ekibi. Cast ekibi. Seslendirme ekibi sanırım. Aynen. Mesela kim kimi seslendirmiş? Görebiliyor muyuz? Tahmin edeceğim. Evet, Denji'yi seslendiren arkadaş sanırım bu.
Burada öyle konuşmuş. Buradaki bu arkadaş da sanırım Makima. Makima'yı, evet, Makima'yı seslendiren arkadaş. Onun hakkında bazı bilgiler. Burada Aki'yi seslendiren arkadaş. Yani surat andırıyor. Burada da Power. Ve diğer ekip. Diğer seslendiren, seslendirme ekibi. Burada diğer Japonca bilgiler var. Japoncanız varsa eğer tabii ki bakabilirsiniz. Burada diğer e, eskiz çalışmaları mevcut. Sahne çalışmaları. Yukarıdaki sahnenin nasıl oluştuğuna dair eskiz çalışmaları mevcut. Evet, o Makima'nın kullandığı araba, Power'ın kandan baltası, Power'ın baltası. Burada yine aynı şekilde görseller devam ediyor. Burada da diğer başka çalışmalar var. Burada da evet, yine Haikyuu Haikara'da olduğu gibi diğer sayılı ciltlerin kapak tasarımları var. Ve burada kaç kapak olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Kaç seri olduğunu. Ee, masadaki altıncı sayfadan, altıncı ciltten onda duvarında şey var. Poster var. Onu görmüştüm. Bilmiyorum, ben de belki ayrı bir baskı alırım. Duvar olmasa da bir power alırız. Bir de makine alırız. Şimdi poster fiyatları da arttı. Geçen baktım. Aa, pahalanmışlar. Burada son detay. Burada da Haikara'daki gibi çeşitli stickerlar mevcut. Pochita'nın. Bu da aynı kapağın sticker var. Arkada bir şeyimiz var mı? Yine aynı şekilde Japonca olarak arka kapağımız da bu şekilde sona veriyor. Pochita, güle güle sana.
Evet. Chainsawman ürünümüz de bu şekildeydi. Gerçi bu posterin normalini bir bulabilirsem çok güzel. Bu da güzel yani. Evet. Chainsawman Official Start Guide'imiz de bu şekildeydi. Bir sonraki açılışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.